Evet değerli öğretmenlerim, 23. soruyla devam ediyoruz. 23. soruda bize materyal tasarımı, görsellerin hazırlanmasında kullanılan öge ve ilkelerde ilgili bir soru yöneltilmiş. Soruda diyor ki hedeflerin gerçekleştirilmesi sürecinde gösterim tekniğinden yararlanmak isteyen bir öğretmenin hazırladığı görsellerin inandırıcılığını artırmak için aşağıdaki görsel tasarım öge ve ilkelerinden özellikle hangisini dikkate alması gerekir diyor. Değerli öğretmenlerim, inandırıcılığı artırabilmesi için hazırladığımız görselin gerçekçi olması lazım. Yani öğrenciye gerçekçi gelen bir görselin inandırıcılığının yüksek olduğunu söyleyebilirim. Benim bu kapsamda öğretim ilkelerine, yani tasarım öge ve ilkelerine göz önünde bulundurmam gerekir. Bu kapsamda seçeneklerde benim öncelikle bakın boyut ilkesini ve ögesini aramam gerekir. Çünkü boyut nedir değerli öğretmenlerim? Boyut tasarım ögesi veya ilkesi hazırlanan görseldeki kullanılan unsurların gerçekçi boyutları hakkında tahmin edilebilecek şekilde düzenlenmesidir. Şimdi düşünsenize, ben bir tane çocuk yaptım bakın görselde, ben bir tane çocuk yapmışım. Şöyle bir çocuk var değerli öğretmenlerim. Bunun yanına da onunla aynı boyda bir bina çizmişim. Şimdi görseli bu şekilde hazırlamışım. İki tane unsur var. Burada da çocukla aynı boyda bir tane bina var. Mesela apartman çizmişiz, ev yapmışız. Bunu yan yana koymuşuz böyle. Öğrenci şimdi ne düşünecektir? Ya bu çocuk ne kadar büyük, ev kadar ya da ya ev ne kadar küçükmüş, kulübe kadar, çocukla aynı boyda diye bir yanlış yoruma gidecektir. Yani benim hazırladığım görselde kullandığım unsurların gerçek boyutlarla ilgili doğru tahminlerini bireyde uyandıracak şekilde olması gerekir. Yani ben çocuğu böyle çizmeyeceğim görselde. Geleceğim yanında gerçek insan boyutunda, mesela evin yanında gerçek insan boyutunda nasıl olması gerekiyorsa orantılı bir çizim yapman gerekiyor değerli öğretmenlerim. Buna dikkat edeceğim. Yani inandırıcılığı artırmada boyut kavramını dikkate almam önemlidir. Yine geldiğimde doku değerli öğretmenlerim. Doku ögesi veya ilkesi tasarım hazırlamada kullanılan gerçekmiş hissi uyandıracak şekilde görselin hazırlanmasıdır. Mesela 3 boyutlu o dokuyu verme, arkada gölgelendirme yapma, görselin 3 boyutlu şeklinde algılanmasını sağlayan bir düzenleme yapmam dokuyu güçlendirdiğim anlamına gelir ve 3 boyutlu hissi uyandırır bende, sanki görsel gerçekmiş görüntüsü oluşturur. Mesela bunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. 2 boyutlu ve 3 boyutlu görselleri karşılaştırdığınızda 3 boyutlu daha gerçekçi duruyor. Çünkü gerçek boyut nedir? 3 boyutludur. Yani gerçekte gördüğüm nesne 3 boyutlu bir nesnedir. Ben görselde de bunu 3 boyutlu görürsem, yani bir gölgelendirme yapıldıysa, bir doku güçlendirildiyse, bir 3 boyutlu hissi verildiyse görsel bana gerçekçi gelecektir. O yüzden ben görseli hazırlarken boyut ve doku öge veya ilkelerini kullandığımda özellikle görselin inandırıcılığını artırmış olurum. Sorumuzun doğru cevabı değerli öğretmenlerim A seçeneğidir.